Arkadaşlar bugün size farklı bir içerikle geldim. Arkadaşlar bu kanalım açtığım günlerden beri böyle videolar çekmiyordum. O yüzden oyun videoları çekmeye karar verdim. Yani bazenleri o olmuyor. Yani çekemiyorum. Konuşamadım da yani bugün konuşamıyorum ben bugün. <laughs> Tamam, <laughs> iyiyim, moralim düzeldi. Bugün oyunumuzun adı Öğrenci Hayatı. Hadi geçelim. Arkadaşlar öncelikle oyuna başlamadan önce bizim ailemize yeni bir üye katıldı. Onun adı Çilekli Kek. Gerçekten çok tatlı, çok iyi bir hayvan. Kardeşi şu an yanında değil. Ama biz bunu göstermek istedik. Teşekkürler. Görüşürüz abicim. Görüşürüz. İnşallah okulunda çok başarılı olursun. Teşekkürler. Taksi. Şu eşya. Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz abi. Görüşürüz. Havaalanına lütfen. Her şey için iyi, teşekkürler, iyi günler. Görüşürüz. Oh, merhaba Aydın. Ben geldim. Merhaba, iyi günler. İyi günler. Senin adın Yamaç Öztürk değil mi? Evet, benim adım Yamaç Öztürk. Biraz beklersen ev arkadaşın da gelecek. Tamam, beklerim. Benim için sorun değil.